Muğla Büyükşehir Belediyesi ulaşım ağını genişletmek, filosunu gençleştirmek ve sefer sayılarını artırmak için doksan yeni otobüsü envanterine kazandırıyor. En ücra noktadaki vatandaşların dahi ulaşım hizmetinden sorunsuz olarak yararlanmaları için Muğla'ya kazandırılan otobüslerin teslimatı başladı. Muğla Büyükşehir Belediyesi ulaşımda verdiği hizmetleri geliştirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Muğla halkının hizmetine sunulmak üzere doksan adet yeni otobüs Büyükşehir envanterine kazandırılıyor. Kur artışı öncesinde yapılan ihale kapsamında araçların herhangi bir fiyat artışından etkilenmesini önlemek amacıyla yapılan çalışmayla bugünkü fiyatlara oranla Büyükşehir Belediyesi yüzde yüz altı kar etti. Muğla halkına daha konforlu bir ulaşım hizmeti sağlamak için hizmete sunulacak olan otobüsler, Büyükşehir Belediyesi'nin envanterine katılmaya başladı. Doğaya ve insana saygılı son teknoloji ürünü otobüslerde engellilerin rahat seyahat edebilmeleri için her türlü önlem alınmış durumda. Ayrıca egzoz gazı salınımı düşük seviyede olan araçlar tercih edilirken, Muğla'ya daha iyi hizmet verilirken doğanın korunması konusunda da hassasiyet gösteriliyor. Toplam doksan araç Muğla Büyükşehir Belediyesi envanterine katılacak ve il genelinde ihtiyaç olan tüm bölgelere otobüsler gönderilecek. Bu şekilde ayrıca otobüs filosu yenilenerek gençleştiriliyor. Büyükşehir Belediyesi'nin kendisine ait araçlarının artacağı yatırımla birlikte ulaşım ağı genişletilerek sefer sayıları artırılacak. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, Muğla'nın coğrafi şartları nedeniyle ulaşım hizmetinin zor olduğu bir şehir olmasına rağmen gereken tüm önlemleri aldıklarını söyledi. Gürün, envanterlerindeki otobüs sayılarını artırarak vatandaşlara kaliteli hizmet vermeye çalıştıklarını vurgulayarak, Muğla'mız dağınık coğrafi şartlar nedeniyle ulaşım hizmetinin zor olduğu şehirlerden biri. Ancak göreve geldiğimiz ilk günden bu yana ulaşım hizmetinin geliştirilmesi konusunda birçok farklı çalışma yaptık. Eski otobüsleri yenileyerek engelli rampalı, modern, yedi yirmi dört kamera ile izlenen güvenli ve teknolojik ulaşım araçları haline getirdik. Bu yenilenmeyi yaparken de Türkiye'de yüzde doksan altı dönüşüme ulaşarak en başarılı belediyelerden biri olarak örnek olduk. Ayrıca uyguladığımız projeler farklı kuruluşlar tarafından ödüllere layık görüldü. Bizim buradaki en önemli amacımız vatandaşlarımızın ulaşım hizmetinden sorunsuz olarak yararlanmalarını sağlamak. En ücra noktadaki vatandaşımız dahi ulaşım hizmetinden yararlanmalıdır. Otobüs envanterimizi genişleterek hem vatandaşlarımıza daha iyi hizmet vereceğiz hem de bu hizmetten yararlanma oranını ciddi olarak arttıracağız dedi.